P D F halindeki testinizi öğrencilere atamak istiyorsanız, EduPage'i sadece bir cevap anahtarı oluşturmak için kullanabilirsiniz. Dersinizi seçtikten sonra, kırmızı artı işaretine tıklayın ve test seçeneğini seçin. Yeni kart oluştur seçeneğine tıklayın. Buradan, çoktan seçmeli test seçeneğine tıklayın. Karşınıza gelen ekranda, soru numarasını ve cevapları girin. Doğru şıkkı belirlemek için, şıkkın üzerine gelip doğru cevap butonuna tıklayın. Cevap anahtarı oluştururken karta tıklayıp, sağ taraftaki kart seçenekleri kısmından, ayarları yapmanız gerekmektedir. Cevapların sırasını sabit, düzeni de, göster kısmından yatay olarak ayarlamalısınız. Tüm sorularınız için cevapları oluşturduğunuzda atamanızı yapabilirsiniz. Öğrencilerin cevaplarını ünite konu bazında değerlendirebilirsiniz. Eğer ünite konu bazlı istatistikleri görmek istiyorsanız, her soru için ayrı bir cevap kartı oluşturup, bu kartlara ünite konu ataması yapmalısınız.